Bu haftanın konusu, bu hafta word embeddings'leri göreceğiz. Aslında bir kelimeyi nasıl vektör olarak represent ederiz? Neden aslında vektör olarak represent etmeliyiz? Ve okey, tamam, vektörleri vektör olarak represent ettik ama daha sonra ilişkilerini aslında nasıl buluruz? Nasıl bunlar iki kelime arasındaki mesela benzerlikleri nasıl buluruz? Bunları tartışacağız ilk yarıda. Daha sonra PCA, Principal Component Analysis denilen bir yöntem öğreneceğiz. Dimensionality Reduction nasıl yapılır, nedir, neden ihtiyaç duyarız? Bunları tartışacağız. Aralarda da bunların notebooklarını yapacağız ve en sonda word embedding ile ilgili assignment var. Hep beraber ona bakacağız.